Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içimizdeki korkuları kaybetmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Daha sonra bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. Bilgisayar çıktısı alıp, yani ekran görüntüsü alalım ve bilgisayar çıktısı alalım. Bu kağıdı yanımızdan hiç ayırmayalım. 20-25 günlük bir süreçte bütün her şey yoluna girecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da WhatsApp üzerinden özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.